Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Savaş tehlikesi vardı. Bayraktar TB2 SİHA'lar o ülkeye apar topar götürüldü. Bunlardan sonuncusu bir Avrupa ülkesiyle itilaf içerisinde olan kardeş ülke oldu. Rusya'nın Ukrayna'yı işgale başlamasından sonra birçok ülke silahlanma çalışmalarına başlamıştı. Kosova'da artan güvenlik sorunlarını çözme amacıyla süreç boyunca Baykar üretimi olan Bayraktar TB2'lerle ilgilendiği yapılan ziyaretlerle anlaşılmıştır. Mart 2022'de Baykar Teknoloji, sosyal medya hesaplarından Kosova Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani'yi Baykar tesislerinde ağırladıklarına dair sosyal medya hesaplarından paylaşımda bulunmuştu. Ziyaret sırasında Baykar tarafından Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani'ye Akıncı TİHA maketi hediye edilmişti. Baykar, Kosova tarafından 7 ay önce sipariş edilen Bayraktar TB2 İHA'larının 5 adedini Kosova'ya teslim ettiğini duyurdu. Teslimatın Tekirdağ Atatürk Çorlu Havalimanı'ndan kalkan TSK'ya ait kargo uçakları ile yapıldığı tahmin ediliyor. Geçtiğimiz günlerde Defense News tarafından yapılan habere göre Romanya Türk yapımı Bayraktar TB2 SİHA'lardan tedarik ediyor. Romanya Savunma Bakanlığı ile Baykar arasında imzalanan anlaşma 18 adet Bayraktar TB2 SİHA, yer kontrol istasyonu ve çeşitli mühimmatları içeriyor. Anlaşmanın Romanya'ya toplam maliyeti ise 321 milyon dolar oldu. Romanya ilk TB2 SİHA alım isteğini Eylül 2022'de ifade etmişti. Romanya Savunma Bakanlığı anlaşma ile ilgili şu ifadelerde bulunmuştu. Satın alınacak İHA sistemleri Romanya Kara Kuvvetleri'ne yönelik olacak. Her sistem hedef angajman kabiliyetine sahip 6 hava platformunu içerir. Program aynı zamanda bir ilk lojistik destek paketinin ve gerekli eğitim ve öğretim ekipmanının satın alınmasını da içermektedir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.